Arkadaşlar, sizlerle bugün beş yüzlük puzzle yapacağız. Bu ilk bölümü. Gördüğünüz gibi konakta ilkbahar otuz üçe kırk sekiz. Şimdi yapacağımız yeri ölçelim. Bu dikdörtgen olduğu için şurası otuz üç oluyor. Burası da kırk sekiz oluyor. Şimdi e, gördüğünüz gibi otuz üç olabiliyor. Şurada olacak mesela. Şimdi kırk sekiz ölçelim. Gördüğünüz üzere sığıyor. Şimdi açalım kutumuzu. Gördüğünüz gibi bu set değil. E, gördüğünüz gibi bunun markası farklı. E, bu yarım. Bu da tam puzzle yapıştırıcısı. Gördüğünüz gibi puzzle yapıştırıcısı yazıyor. Hiç açmadım. Gördüğünüz gibi poşeti. Sonra e, resmi görebilmek için böyle kartondan bir şey sabitleyici. Şimdi keselim. Gördüğünüz gibi puzzle'ları döktük. Böyle bakacağım yer. Burada da puzzle yapıştırıcılarım. Başlayalım.